Rock'n Dark, Türk rock müziğine yeni isimler kazandırmaya devam ediyor. Sahneye giden yolda yalnız değilsiniz sloganıyla bu yıl 5.si düzenlenen Rock'n Dark müzik yarışmasının ilk ayağı 27 Ocak gecesi Ankara'da yapılmıştı ve bölge finalisti Klişe grubu olmuştu. Geçtiğimiz hafta Eskişehir'e uğrayan Rock Express'inin kazanan ismi ise Eski grubu oldu. İşte Eskişehir'den izlenimler.
Biz çok mutluyuz. 2 haftadır çok yoğun bir programın içindeyiz. Sürekli konserler, çalışmalar. Yani hakikaten çok 2 haftadır ailemizi göremiyoruz <laughs> neredeyse, o derece yoğunuz. Ya bu emeğin karşılığını aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah devamı gelecek. İstanbul'da da çok iyi bir performans sergilemek için yani daha çok çalışacağız. İyi olacak diyelim inşallah.
Bilmiyorum, benim en çok sevdiğim gruplardan birisi şu anda sahnede, içim kıpır kıpır. Yine Ankara'dan çok sevdiğimiz grupla, Sade grubuyla birlikte aynı sahneyi paylaştık. Yani çok güzel bir tecrübeydi bizim için. Gerçekten çok heyecanlıyım da şu anda. Çok da mutluyum.
Eskişehir çok iyi sanatçı üretiyor, çok iyi müzisyen çıkarıyor. Çok genç ve çok ilgili bir kitlesi var. Aynı zamanda dinleyici olarak da, takipçi olarak da çok iyi bir kitlesi olduğuna inanıyoruz. Eskişehir bu anlamda bu yarışmanın, özellikle 5 senedir yapılan bu yarışmanın her zaman en önemli duraklarından bir tanesi oldu. O yüzden bugün ayrıca heyecanlıyız.
Önemli olan özgün olması, yaptığı işte kimseyi taklit etmiyor olması. Kaydın kalitesinin falan en ufak bir önemi yok. Sadece özgün olması yeterli bizim için. Benim için en azından yeterli. Sert olmuş olmamış, popüler rock olmuş olmamış hiç önemli değil. Sadece farklı bir şey çıkarmış olması. En azından en farklısını ben çıkarmak istiyorum. O cevheri en azından abi bu götürür, bu iş yapar diyebileceğimiz grup. Yani sadece piyasa içinde tutunur, iki albüm çıkarır arkasından durur diye değil. Daha da ileri ileri, hani bugün mesela Model gibi, işte Mor ve Ötesi gibi, Duman gibi sound yaratmış bir grup çıkarmak benim en büyük amacım. Ne mutlu çıkarabilirsek, bakacağız.
Ben de daha amatör zamanlarında yarışmalara katılmış bir grubun solisti olarak bence çok iyi bir imkan olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunların fazla olması demek özellikle grupların kayıt yapması imkanı, onlara bir şey veriyor, nasıl diyeyim, belki de erteledikleri bir şeyi daha çabuk hayata geçirmek ve kendilerini görme imkanı veriyor en basitinden. Yani en azından ben bunu görüyorum şarkıları dinlerken ya da ne bileyim puanlarken, adayları seçerken. Çok güzel çalışmalar var. Genç arkadaşlarımız ise çok yetenekli insanlarla da keşfetme şansını buluyoruz. Bence çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Keşke bizim zamanımızda da <laughs> olsaydı diyebilirim yani.
İlk önce ben bir grubun grup olmasına bakıyorum biraz. Nasıl bir gruptan bahsediyorum?
Bütünüyle bir grup sahneyi doldurmak ve seyirciye hükmetmek, seyirciyi elinde tutabilmek, avucunda tutabilmek bence çok önemli bir şey.
Bir sürü ayakta çalıyoruz biz de haliyle, bu bizim için çok büyük bir şey. Güzel bir şey yani. İnsanlara sesimizi duyurabiliyoruz. 2010'da biz yeni bir grup sayılırdık. Hani çok eskiden beri müzik geçmişimiz var ama grup olarak yeni bir gruptuk. O zaman birinci olmuştuk. Ve tabii bizim şey için, insanları tanıtmamız için kendimizi muhteşem bir fırsat oldu yani Rock'n Dark. Sziget'e gittik. Macaristan'da dünyanın en büyük festivallerinden birinde çaldık. Çok acayip bir tecrübeydi yani. Hani güzel, şahane falan değil, acayip bir şeydi yani o.
Ben tek şey söylüyorum, samimiyet başarı getirir her zaman. Ya bunu inanıyorum. Biz samimi olursan, müziğini de samimi yansıtırsan, müziği yarışma değil de eğlence olarak görürsen her türlü başarırsın yarışmayı da.
Kriterler. Şimdi <laughs> kaçılmıyordu, kaçamıyorduk. Yani şimdi öncelikle bence, yani bizce, yani bizim yaptığımız müziği ve bizim çizgimizi göz önüne aldığınızda özgünlük herhalde ilk şart olurdu. Yani daha önce kimsenin yapmadığı bir şeyleri yapmaya çalışıyor olmak, en azından bu çabayı görmek ilk şart olurdu. Bunun haricinde profesyonel bir düşünce tarzına sahip olabilmek, profesyonel bir sahne anlayışına sahip olabilmek başka bir kriter olurdu herhalde. Herhalde böyle olurdu.
Sahne performansı bence çok önemli.
İşte onu diyorum. <laughs>
Yani ben bireysel olarak.
Tabii tabii, estağfurullah.
Önemli çünkü bence her bölgede farklı farklı grupların kendini ifade etmesine olanak sağlıyor. Çünkü gruplar çok zor şartlarda genelde Türkiye'de özellikle rock müzik yapıyorlarsa zor şartlarda kendilerini gösterebilme imkanı buluyorlar. Bu tip organizasyonlarla, yarışmalarla hiç olmazsa böyle çok güzel mekanlarda, güzel ses sistemiyle, işte güzel bir kalabalıkların karşısında çalma imkanı buluyorlar. O da çok önemli bir şey.
Rock and Dark'ın bir sonraki durağı olan İstanbul'dan sonra Adana, Antalya, İzmir, Bursa ve Konya olacak. En son büyük final ise Mayıs ayında İstanbul'da yapılacak. Dereceye giren gruplara ise şöyle fırsatlar sunuluyor.
Bu yarışmanın temeldeki amacı zaten işte sizin de aracılığınızla buradaki gruplara ve buralarda yapılan alternatif müzik üretimlerine dikkat çekmeyi başarmak. Yarışmanın Türkiye birincisinin işte single kaydı yapılacak profesyonel bir şekilde, video klibi çekilecek, müzik televizyonlarında yayınlanacak ve dijital olarak o single piyasaya çıkacak. Bu profesyonel müzik hayatına adım atmak anlamına geliyor. Yarışma ikincisi uluslararası bir festivale gidip orada yurt dışında festivali deneyimleme fırsatı bulacak. Bu kendi başınıza belki her zaman fırsat bulamayacağınız bir şey olabilir. O açıdan önemli ve biraz dünyada nasıl döndüğüne, Avrupa'da nasıl döndüğüne bakabilmek açısından önemli bir vizyon katacak belki. Yarışmanın üçüncüsü de kendi şehrinde, hangi şehirden katıldıysa ve nerede yaşıyorlarsa o şehirde bir yıl boyunca ücretsiz olarak prova stüdyosunu kullanabilecek. Dolayısıyla müziklerini ve sanatlarını geliştirebilmek için aslında çok ciddi bir maddi destek kazanmış olacaklar ve imkan kazanmış olacaklar. O yüzden yani bölge birinci, daha doğrusu yarışmanın ilk üçüne giren grupların böyle avantajları var.